Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi AKP'de dinsizlik ve imansızlık emarelerinin bir iki örneğini söyleyeceğim. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki emanete ihanet edenin imanı yoktur. Ahde vefa göstermenin ise dini yoktur. Şimdi ülkeyi emanet ettik. Yolsuzluk diz boyu, her gün AKP'nin bir skandalı ortaya çıkıyor. AKP'lilerin bir skandalı ortaya çıkıyor. Peki şu eskiden işbirliği yaptı cemaat. Mesela bir sürü iyiliğe dokundu cemaatin ona. Ama şimdi vefasız bir şekilde davranıp cemaate adeta Gülen cemaatini soykırımdan geçiriyor. Şimdi hem emanete ihanet ediyor hem de ahde vefa gösteriyor. Yani hem imansızlık, Efendimizin buyurduğu gibi emanete ihanet edenin imanı yoktur. İşte ülkeye emanet ettik, yolsuzluk diz boyu. Her gün, yani bir gün geçmiyor ki bir AKP'linin, bir AKP yönetimindeki kişinin skandalı ortaya çıkması. Zaten 17 ve 25 Aralık o büyük bir skandal, o rezalet zaten. Şimdi ikinci bir örnek. Şimdi bir sürü insan siyasi tutuklu. Türkiye'de hapis tutsak, yani AKP MHP koalisyonu tarafından hapse atıldı. Şimdi en son bildiğim kadarıyla 535 KHK'lı cezaevinde can verdi. Peki insanlar, aileler devlete emanet ediyor bir nevi. Devlete emanet artık bu devlet yönetiminde altındaki cezaevlerinde bunlar cezalarını görüyorlar. Peki sen izin vermiyorsun tedavisine. Bir nevi öldürüyorsun. Yani bir nevi ailelerinin, insanların işte kimi eşini emanet ediyor devlete, kimini çocuğu, kimi evladını emanet ediyor. Yani emanete ihanet ediyor. Yani bir imansızlık örneği daha. Şeriatta bir idamlık birini cellat görevindeki biri idamlık birini hissiyle onu idam etse görevden alınır o cellat. Çünkü hissini karıştıramaz, nefsini karıştıramaz. Şeriat bu kadar, bu sözde dinde, yani dindar olduğunu iddia eden AKP'liler bunu biliyorlar mı bilmiyorum ama zannediyorum bu beyinsizler onu da bilmez. Şeriatta bir cellat idamlık birinin infaz ederken hissini karıştırsa görevden alınır. İşte bu AKP hem ülkeye emanet ettiğimiz Türkiye Cumhuriyeti'ni <laughs> soyup soğana çevirdi maalesef. Yani gülüyorum ama acı durum bu. Hem de <laughs> mesela vallahi hep sinir bozucu bir şey. Hem de işte binlerce insan, yüz binlerce insan çoluğunu, çocuğunu, eşini devlete emanet etti. Yani AKP'nin yönettiği Türkiye Cumhuriyeti'ne işte Ama işte en son 535'te o da aylar önce KHK'lı can vermişti. Bunun katili AKP yönetimidir. MHP'dir ve işbirliği yaptığı Ergenekon çetesidir. Bu arada maçı da izliyorum. Fenerbahçe penaltı kazandı. İnşallah ben videoya başlarken inşallah Fenerbahçe kazanır diye dua ettim. Herhalde dua vaktine denk geldi. Penaltı kazandık. İnşallah gol atarız. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.